Gerek yok la buna.
Ee, daha önce de söylemiş olduğum gibi Büyükşehir Belediyesi'nin tek amacı insanlara ve esnafına destek olmaktır. Büyükşehir Belediyesi'nin amaçları e, halkı ve esnaflardan para kazanmak değildir. Bu salgında etkilenen, en çok etkilenen servisçi esnafı olmuştur. Malumunuz e, ülkemiz iki bin yirmi senesinin başından beri Covid on dokuz salgınıyla mücadele etmektedir. Bu zorlu süreçten en çok etkilenen esnafların birisi de servisçi esnafımız olmuştur. Bu kötü günleri e, metanetle geçirmeye çalışırken Büyükşehir Belediyesi'nin ayın yirmi altısında e, yetmiş beş adet S plakası ihaleyle karşılaşmış bulunmaktayız. Diğer illerde e, bazı iktidar ve muhalefet e, belediye başkanları servisçi esnafına çeşitli destekler vererek ayakta tutmaya çalışırken Eskişehir Büyükşehir Belediyesi servisçi esnafına hiç iletişime geçmemiştir. E, belediyelerin asıl amacı esnafına ve halkına hizmet etmektedir. Esnafından ve halkından para kazanmak değildir. E, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin son yaptığı ihale, şehrimizde organize sanayi bölgesinde bulunan bir firmanın işi için İstanbul şirketlerine ısmarlama S plaka tahsisini yapmıştır. Bu ihale sonucu bu şehrin yüzlerce evladını işsiz ve ekmeksiz bırakmaktadır. Biz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin S plakalı servis aracı işletmecisi esnafına karşı düşmanca tavrını anlamış değiliz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi gibi milyarlarca bütçeye sahip bir yapının çıkacak olan plakadan sekiz on milyonluk bir getiri için yaptığı bu ihale İstanbul şirketlerinin, e, Eskişehir esnafına katletmesine izin vermekten başka bir şey değildir. Biz Eskişehir Servis Araçları İşletmecileri Esnaf Odası olarak e, belediyenin çıkarmış olduğu kiralık S plakaların iptali için esnafımız adına hukuk mücadelesini başlatmış bulunmaktayız. Büyükşehir Belediyesi'nin, e, Büyükşehir Belediyesi'nin de yaptığı yanlıştan bir an önce e, dönmesini ve vazgeçmesini istiyoruz. Şimdi bu ihale beş beş iki bin yirmi bir tarihinde yapılması gerekiyordu. Fakat on yedi gün, on yedi günlük kapanma dönemi girdiği için yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde tekrar bu, e, ihaleyi yaptılar. yetmiş beş adet servis, e, kiralama ihalesini yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde belediyemiz yaptı.
Es-, Eskişehir esnafı para kaybettiğinden ziyade şimdi Eskişehir esnafında oluşan bir mağduriyet var. Şimdi altmış beş tane arkadaşımız biliyorsunuz zaten şu anda okullar kapalı. Ee, esnafımız bir mağduriyet yaşıyor. Bir de bunun üstüne altmış beş tane esnafımız, o fabrikaya çalışan esnafımız büyük mağduriyet yaşayacak. Niye? Gidebilecek hiçbir işler yok. Zaten pandemi dolayısıyla durma noktasına gelen birçok işletmenin, işletmede, e, servisçi esnafı elenmiş durumdaydı. Bunun üstüne bir de altmış beş, e, adet servisçi esnafımız mağdur oldu. Bu arkadaşlar ne yapacak? Bu arkadaşlar, e, evlerinin önüne arabalarını çekecek ve kaderine terk edilecek. Maliyetle ilgili olduğunu zannetmiyorum. Şimdi, e, İstanbul firması ihaleye girdi, bunu aldı. Buradaki, e, tek amaç belediyenin, e, servisçi esnafından para kazanması. Yani sekiz on milyonluk gibi bir rakamdan bahsediyoruz. sekiz on milyonluk bir rakam belediyenin bütçesine girecek. Ama belediye şöyle bir yanlış yapıyor. Eskişehir'in öz evladı varken ve burada biz Eskişehirliyiz. Eskişehirli, e, insanı varken, halkı varken dışarıdan gelen bir firmaya ihale vermesi, plaka vermesi bu, e, akıl almaz bir olay. Kesinlikle ve kesinlikle hukuku mücadelemizi devam ettireceğiz. Biz burada mağdur olan esnafımızın arkasında dimdik ayaktayız. Biz, e, bu mağduriyetin sadece altmış beş kişiden değil, bunun, e, ailesi, çocukları, şoförleri, e, bunlar da mağdur olacak. Ortalamaya baktığımızda bu korkunç bir sayıya ulaşıyor. Biz kesinlikle ve kesinlikle Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yanlıştan bir an önce dönmesini bekliyoruz.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi bu kararı alarak e, kendi esnafını e, mağdur duruma sokmuştur. Yani bizim tepkimiz e, altmış yetmiş tane bir plakanın bir kişiye verilmesi. Yani başka yollar adı altında bir kişiye verip e, bizim işçilerimizi el koyması e, İstanbul firması. E, belediyenin kendi e, para kazanma şartı altında yaptığı bu işlem e, daha önce e, satış olayını yapmak istedi. E, biz bunu oda olarak engelledik. Kiralama bedeli olarak e, ihaleye sundu. E, belediyenin e, bu yaptığı e, işten bir an önce dönmesini istiyorum. Çünkü biz burada Eskişehir'in kendi esnafıyız. Dışarıdan, İstanbul'dan veyahut da başka bir şehirden gelip e, onlara iş hakkı tanımak belediyenin e, kendi esnafına yaptığı bir zulümdü bence. Eskişehir servisçileri olarak e, Eskişehir'e yeterliyiz.
Büyükşehir'in aldığı kararı duyduk ve çok rahatsız olduk. Başka firmalara yüklüce plaka vermesi bizim Eskişehir esnafını çok ezgin duruma düşürdü. Yani onları plaka vererek bizi ne yapmak istedi anlayamadık. Biz Eskişehir'e yeterdik. Başkalarına, büyük firmalara altmış yetmiş plaka vererek buradaki küçük esnafı ezmesi Eskişehir esnafının çok zoruna gitti. Eskişehir arka kazanaydı. Bu kadar arabanın boşa çıkması, başka fabrikalara gidip yerlere girmesi, işi öldürmesi, arabanın kapıya çekip yatması
Milletin ekmeğiyle oynuyor ya.
yine Eskişehir esnafına zarardır yani.
altmış yetmiş tane araba var.
E, çoğu da kendi arabası e, vatandaşın. Borçlandık, model istediler. Biraz arabaları modelledik. Bu sefer de bu iş çıkınca hepimiz yani mağdur durumdayız. E, çoğumuzun borcu var. Arabalar boşa çıkacak. altmış yetmiş araba az değil. Daha, daha yan sanayileri var. Bu firmanın on, on yirmi otuz tane de orada araba var. Yani seksen tane araba garanti var. Şimdi bunların hepsi boşa çıktığı zaman çok mağdur durumdayız. Yani bu işin bir an önce çözülmesini yetkililerden rica ediyoruz yani.